Gelin dostlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyun adı Dar Alanda.
<laughs> Daralım.
Çeksene Eslem, şöyle yapacağız, şöyle yapacağız. Ne? Kameramanı da yeni aldık. Kameraman da Eslem arkadaşlar. Neyse, bugün sizlerle beraber <laughs> bugün sizlerle beraber Musti'ye gerçek hayatta 6-5 yenildikten sonra bunu ilk başta bir atınca.
Yarın. Sanal hayattan 6-5 yenince Niyazi.
Ondan sonra arkadaşlar şimdi böyle maç yapacağız. Hemen başlayalım. Ya zaten anlatmam gerek yok yani. Belli oluyor ne olduğunu.
<laughs> Ne oldu?
Futbol opsiyonel.
Arkadaşlar bir sürü terlik var ama. <laughs>
Terlikleri çekelim. Kaleleri belirleyelim kanka.
Burada biri benim.
Bir de yenilmiş gibi yapıyor bir de ya. Neyse kaydığım için. Kanka yarın da bak şimdi yarın da güneş doğar.
Kanka benim acıyor. Vallahi benim ağrıyor.
Ben sert oynayacağım yemin ettim. Top mu kale mi?
Top.
Kaleyin. Evet hemen hesaplayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Kerem Aktürkoğlu. Eslem şutu çek. Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi Musti de kalesi direkt olsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11.
Öbürünki. <laughs> Nasıl lan?
Ne diyorsun lan? Ver.
Bir dakika.
Kanka şu kapıda var. Saydım ben kanka, çık ya. Kanka. Kanka.
7, 8, 9.
Şuradan kanka bak bir kanka.
Oğlum sadece he, sen şuradan itibaren saydın.
To evet. Kanka buradan bura seninki şu tüm koltuktan şu yaz. Başlatıyorum arkadaşlar.
Tüm koltuk mu? Buraya, buraya.
Hayır oraya yok. Oraya yok. <laughs> Kanka.
<laughs> Top bendeydi.
Aa! 1, 2, 3. Baş baş. Şu kaleyi ben seçeyim. Dur, ya da bu kaleyi. Baş. La burada değil nasıl valla ağzını ederim ha. Lan 1-0 Allah kahretsin.
Icardi!
Gol! Duvara sektirip atma var. 1-1.
Dur ben şu tarafa.
Sen çeksene, gol sevinci yok mu? Çek çek. 1-1.
Atıyorum.
At. Ama hiç çekmiyoruz ama. Niyazi ata geliştirdi. Niyazi o!
Evet. Oo!
Tamam tamam.
<laughs> Yarın da güneş doğar.
<laughs> Hadi hadi. Kanka 5'te bitsin gollerde. Onun yavaş.
Taç.
Biri gelecek. Biri gelecek hissediyorum.
Tam başlat. El.
<laughs> Ne oldu?
Taç. <laughs> Taç oğlum benim.
Evet. Benim.
Kanka sen aç.
Başlat lan, burada foul yapmak var ya bak.
Oo!
Ne oluyor lan?
Gol! 2-1.
Havadan var. Gol! 2-2. Kanka bu maç 3 dakika bile sürmez.
Oo!
Kanka ya.
3 dakika oldu bile.
3 dakika olmuş.
Kanka bunu ne diyebileceğim?
Gol! 3-3. Tamam onda bitsin, hemen bitiyor. Musti.
Gelişme! Onun 4-3.
Kanka biraz geleceksin ama. Oha! Direğe şey yaptım, korner. Ver.
Hayırdır lan?
Lan kanka ver ver.
Hayırdır meselesi.
Korner değil, korner olunca penaltı oluyor. <laughs> Kanka bu ne?
Dayı.
Taç olsun bari oğlum. Dar alan. Oha! Taç.
Ne oluyor ya?
Oha nerede oğlum? Ver ver ver. Ver abi. Başlat. Korkuyorum.
Hadi. Gol!
Oğlum bu ne?
5-3.
Esra beni çekeceksin. Musti'ye böyle.
Gol! 5-4.
Kanka. Bu kaleden kaleye oldu be.
Ve 6-4.
Sarıyor ya. Yarın da günü.
5 dakika oldu.
Gol!
Ya beni çek.
5 dakika oldu.
6-5.
6-5.
Musti geldi. Niyazi!
Taç.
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 Taç değil.
Herkeste taç var. Kanka. Oha.
Bura oğlum bura.
Vuruş.
Kaydım.
Yarın da.
7-5.
7-5.
Gol! 7-6. Ah! Ne? Annemin montu kurtardı.
Yarın.
7-7.
Ne oluyor?
Kanka taç taç ver.
Kanka çıkmadı.
Poşete değdi bana.
Kanka çıkmadı ama.
Oh! Oh! Gol. Penaltı.
Lan siktir git sen bana kaydın.
Aa.
Ver ya.
Aa.
Ver oğlum ya.
Kanka sakin orada böyle vurma topa. Dur.
Yarın da <laughs> kanka sakin mi olsa? Gol! Oy! İşte başlat.
Yapmadım.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. 7 6 6 idi en son. 6 6.
8 6 8. Oğlum attım ya şok diye yapıştı. Ne mi arıyor?
Arkadaşlar Musti'nin
Kalesi buradan.
bura benim kalem. <laughs> Yarın da güneş doğacak. Buradan buraya. En son 7-6 idi.
Top bendeydi en son.
Ben bendeyim. 6-6 kanka vallahi tanımıyorsun beni.
Tamam ver, tamam ver.
Tanımıyorsun. 6-6 devam ediyoruz. Sen şu kenara git. Maç başladı. Maç başladı mı? <laughs> Hadi. Yarın bu güneş. Gol!
What?
Bizi kovdular, o yüzden buraya geldik, hatırlatma.
7 7.
Gol!
Ama kanka.
Allah. 8-6. 8-7. Gol sevinci yok. Hazırlık maçı gibi ya.
7 dakika oldu.
Ne olur? Kanka.
Abi 7 dakika oldu.
Vuruş gol! 9-6.
Vuruş. Gol.
Sakin ver. 9-8 atarsan bitiyor.
Uzatma.
Yok.
Tamam.
Atarsam bitiyor. Musti iki tane atarsa bitiyor. Bunu da yeneyim bari, dur kanka.
At. Havaya vurmak yok.
Var. Gol!
Değil direkt.
Ve bitiyor.
Vallahi direkt. Vallahi direkt kanka.
Maç bitiyor.
Vallahi direkt.
Gol. Kanka benim bile gol.
Direkt. Kanka ne yapayım direkt?
Gol.
Direkt.
Ve ver topu.
9-8 lan.
Ve ver. Kanka bir dur. Ve maç bitiyor. Beşiktaş şampiyon. Beşiktaş şampiyon. 10'a 9.
Ancak küçük topla kazanırsınız çünkü sizin galibiyetiniz bu kadar.
10'a 8'in. Lan ne diyorsun? Ne diyorsun? 10'a 8 yendik.
8 dakika olmuştu.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki video için sağlık ve solduk videoya gitmeyi unutmayın. Görüşürüz.